Bir zamanlar küçük bir kız çocuğu vardı, adı Ela. Ela pembe elbisesiyle ve saçlarına doladığı rengarenk kurdelelerle sanki bir peri gibi görünürdü. Ancak Ela'nın en büyük hayali uçan balonlarla tanışmaktı. Her sabah penceresinden dışarı bakar ve gökyüzündeki balonları izlerdi. Renkli balonlar rüzgarın nazik dokunuşuyla yavaşça ilerlerken Ela onları izlemekten büyük bir mutluluk duyardı. Bir gün annesi ona doğum günü hediyesi olarak bir balon verdi. Ela'nın yüzünde büyük bir gülümseme belirdi. Balonun ipini sıkıca tutarken bahçeye çıktı. Ancak bir şeyler eksik gibiydi. Ela balonu havalandıramıyordu. Üzgün bir şekilde annesine dönüp "Neden bu balon uçmuyor?" diye sordu. Annesi gülümsedi ve Ela'ya "Balon uçması için ona biraz yardım etmeliyiz" dedi. Ardından elindeki balonun ipini çözdü ve balonun üstüne üfledi. Birden balon havalanıp gökyüzüne yükseldi. Ela'nın gözleri ışıldı. Artık balonu gökyüzünde özgürce uçarken izleyebiliyordu. Sonra Ela'ya şöyle dedi annesi: "Bak Ela, bazen hayatımızda da uçan balonlara benzer anlar vardır. İlk başta sadece izlemekle yetiniriz ama eğer biraz çaba gösterirsek onları gerçekleştirebiliriz." Ela, annesinin sözlerini anladı. Hayatta ne istediğini bilmenin ve onun için çalışmanın önemini kavradı. Artık hayallerini gerçekleştirmek için daha fazla çaba göstereceğini biliyordu ve o günden sonra Ela her gördüğü uçan balona gülümseyerek bakar ve içinden bir gün kendi hayallerinin peşinden gideceğine dair söz verirdi.